Uygulama e, traktörlerin arkasındaki reflektör çalışması var. E, çiftçilerimiz doğal saat çalışmaları belli değil. Gece de gidiyorlar, sabah erken gidiyorlar. Kazaları en aza indirmek için Yücel Başkanımın da sayesinde böyle bir çalışma yapılıyor. Teşekkür ederiz kendilerine.
Yücel Başkanımızın talimatıyla ilimiz dahilinde altmış altı bin yedi yüz otuz yedi adet traktör sayısı olması ve Türkiye'de beşinci sırada olmamız sebebiyle özellikle çiftçi güvenliği konusunda, trafikte, trafik görünüşünde ve görünürlüğümüzü arttırmak konusunda reflektör uygulaması yapıyoruz. Bu uygulamamız ilk baştan Gökçeyazı Mahallesi'nde başladı. E, ikinci, ikinci aşamada Susurluk ilçesindeyiz. Bu ve, bu ve benzeri uygulamalar ilimiz dahilinde sürekli bir şekilde devam edecektir. İlimizin tamamını kapsayacak şekilde bu uygulamalara yürütülecektir.
Sabaha karşı çıktığımız zaman veya gece yolda çıktığımız zaman çok faydası var bunların. Gece arkadan gelen araçların görmesini sağlıyor. Böyle bir uygulama olduğu için sağ olun, teşekkürler Büyükşehir Belediyesi'ne. Yücel Başkanıma teşekkürler.